Arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bugün biraz Dora Otel'in önüne geciktik. Geç geldik. Bazıları sevinmişlerdir bizden kurtuldukları için. Yağma yok. yirmi dört Eylül'de başlayan bu mücadele işçi arkadaşlarımızın çıkarıldığı ilk gündür. Onlar geriye alınana kadar hava koşulları, ülkenin koşulları ne olursa olsun artarak, çoğalarak devam edecektir. Biraz gecikmemizin nedeni yukarıda Grand Hyatt Otel işçilerinin, taşeronda çalışan işçilerin sendikal mücadelesinden dolayı Dora'da, Dora işverenlerinin yaptığı aynı zulme uğramalarıdır. Tüm bunlar şunu gösteriyor ki en ufak bir hak mücadelesine dahi tahammülleri yok. En ufak bir hak istemine karşı hepsinin yaptığı şey aynı bizi açlığa mahkum etmek. Yağma yok. Bizim zaten çalışırken aldığımız ücret de bir sefalet ücreti. Onu kaybedersek çok şey kaybetmiş olmayız. Ama boynumuzu eğersek onurumuzu kaybederiz, yaşamımızı kaybederiz. Onun için biz sonuna kadar bu mücadelede atılan işçilerimiz dönene kadar buradayız. Her türlü şeye arkadaşlarımızla birlikte, bize destek veren yoldaşlarımızla birlikte göğüs gereceğiz. Mücadeleye devam, zaferimizin teminatıdır. Kolay gelsin arkadaşlar.
Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.